Yasa mecliste görüşülürken Yargıtay adına gelen komisyon başkanı tarafından çağrılan Yargıtay e, yetkilisi bu yasanın bu şekliyle çıkması halinde kaotik bir ortam oluşacağını, hangi suçun, hangi yanlış bilginin, dezenformasyonun neye göre olacağının belirsiz olduğunu ve büyük bir kaosa yol açacağını söyledi. Buna rağmen yasa Cumhur İttifakı'nın ısrarıyla genel kurula kadar geldi. Partimiz bu yasaya e, meclis iç tüzüğünden kaynaklı bütün hak ve hakları kullanarak refleks gösteriyor. Engelleme çalışmalarını, çabalarını sürdürüyor. Bu yasanın adı dezenformasyon yasası falan değil. Bu yasanın adı muhalefeti susturma yasası. Erdoğan'ı rahatsız eden her türlü haber televizyonda, gazetede, sosyal medyada yapılamayacak. Haberden geçtim. Erdoğan'ı rahatsız eden bir yorumun sosyal medyada yapılması halinde e, bu bir yılla üç yıl arasında bir hapis cezasını ve tecilsiz hapisi gerektirecek, tutuklu yargılanmayı gerektirecek. Bunun adı gözdağıdır. Bu cezaevini göstererek muhalefeti susturma yasasıdır. Bu yasanın geçmesine imkanlar dahilinde tabii meclis iç tüzüğündeki imkanlarımızı kullanarak direneceğiz. Ee, Telekomünikasyon İletişim Başkanlığı'na ve Basın İlan Kurumu'na olağanüstü yetki veren bir yasa. Cezalandırma yetkisi veriyor. Ben örgütle Zoom üzerinden bir toplantı yapacağım. Ee, Bilgi Teknolojileri Başkanlığı bu bilgilerin tümünü alabilecek. Bu olmaz. Bu faşizm de olur. Demokrasilerde böyle bir şey yok. Yasa dipdoruk, yanlış bir yasa ama en önemlisi tabii yirmi dokuzuncu madde, bir yılla üç yıl arasında ceza. Kime göre yanlış, kime göre yalan haber olduğunun yasada açık bir hükmü yok. Yani örneğin ENAG dedi ki enflasyon yüzde yüz seksen. Bu halkı paniğe sevk etmek olarak değerlendirilebilecek ve ENAG bir yıldan üç yıla ENAG yöneticileri ceza alabilecek. Ya da biz dedik ki yüz yirmi sekiz milyar nerede kardeşim, kim yürüttü bu parayı? Bunu dediğimiz için biz bir yılla üç yıl arasında yargılanacağız. Yani fakirin, fukaranın, yetimin, kör kuruşunun hesabını sorana üç yıl hapisi gösteren, işaret eden bir yasa. Bu yasa da hiçbir demokratik ülkede yok. Avrupa Birliği iki yıl üzerinde çalıştı. Bir yasa ortaya koydu bu konuda. Sosyal mecralarla ilgili, sosyal medyayla ilgili bir ihtiyaç yok değil, var. Ama Avrupa Birliği'nde yapıldığı gibi, Ruanda'daki gibi değil. Bu yasa faşizm yasasıdır. Muhalefeti susturma yasasıdır. Hiç uzun lafın kısası. Ne yaparlarsa yapsınlar. Hani doktor ölecek hastaya demiş ya ne yerse yesin diye. Bunlar hangi yasaya getirirlerse getirsinler. Ne yaparlarsa yapsınlar. Millet uyandı.
Millet bu harami düzenini değiştirecek. Bunda kararlı. Ama elbette tabii böyle bir yasayla muhalefeti susturmak amaçlanıyorsa biz buna en yüksek refleksi göstereceğiz. Ama bu yasa bile Erdoğan'ı kurtaramaz.
Başkanım, e, Sibel Hanım dile getirdi. O halde mağdur olan insanlar olduğunu söyledi. Bunlardan birisi de biz basın mensuplarıydık. Kapatılan e, gerek yerel düzeyde gerek ulusal düzeyde kapatılan basın yayın organları vardı.
Evet. Evet.
Millet İttifakı iktidarında bunlar gündeminizde olacak mı? Bu basın yayın
Sayın Genel Başkan bu konuda net konuştu. Hakkında bir mahkumiyet, yargı kararı olmayan insanların devlet tarafından fişlenmesi, sicillerinin çizilmesi kabul edilemez. Hakkında yargı kararı olmayan herkes bizce masumdur. Masumiyet karinesi işler ve kim mağdur olmuşsa mağduriyetin giderilmesi noktasında da elimizden geleni yapacağız. Milletin derdiyle dertlenmeyen, milletin içinde bulunduğu durumu, iktisadi, sosyal, kültürel durumu yok sayan bir meclis, meclis değildir. Önce onu söyleyeyim. Sibel arkadaşım çok güzel özetledi. Maalesef <clears throat> zenginin zenginliğini korumakla mükellef bir meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin varlığı beni şahsen hem de o meclisin bir üyesi olarak çok üzüyor. Önce onu söyleyeyim. Meclisin kocaman kocaman salonları var. altı yüz tane mebus var. Yeter, gereği kadar fiziki kapasite ve imkan var. Ama sadece on bir tane araştırma komisyonu kuruldu yirmi yedinci dönemde. İşte girizgahta söylediğim milletin derdiyle dertlenmeyen bir meclis, meclis değildir sözünü bunun için de söyledim. Mecliste hakikaten C H P grubu olarak toplamda iki bin üç yüz yirmi üç kanun teklifi verdik yirmi yedinci dönemde toplamda. Ve bir İstanbul başarısı daha, bunun bin iki yüz on birini, yarısını İstanbul milletvekillerimiz vermiş. Eksik olmasınlar. Ama parlamento öyle bir hal aldı ki çıkan kanunların neredeyse tamamı orta yerdeki anayasaya aykırı. Çıkan kanunların neredeyse tamamı bir avuç zengin için, bir avuç insan için çıkıyor. beş yüz bin aile için, beş yüz bin ailenin menfaati için çıkıyor. Geri tarafta yirmi dört milyon hane aile, beş yüz bin hanenin zenginliğini beslemek için adeta çalışıyor, hazineye koyuyor. Hazineden beş yüz bin aileye başta beş çete olmak üzere para aktarılıyor. Can yakıcı sorunlarımız da var. Sığınmacılar, mülteciler. Kimse kusura bakmasın. Sevgili İstanbullular, incitmeden, kırıp dökmeden, ağlatmadan, inletmeden, sızlatmadan iki yıl içinde İstanbul'u temizleyeceğiz kardeşim. Bunun lamıcımı yok. Dünyanın hiçbir ülkesinde böyle bir göçmen politikası da yok.
üç milyon, dört milyon insanı İstanbul'un ve Türkiye'nin sokaklarına, mahallelerine serbestçe koyamazsınız. Koyamazsınız. İnsanilik evet, insan hakları evet, hiç şüphesiz. Savaştan, yangından, bombadan kaçan insana yardımcı olalım, hiç şüphesiz. Nasıl olalım? Güvenli bölge var. Güvenli bölge tesisi mümkün. Buralara kamp yapalım, barınma, beslenme, sağlık, bütün eğitim, bu hizmetleri verelim. Ama mahallelerin ve sokakların huzurunu bozmayalım. İstanbul'da şi- şikayet yoğunluğu sürekli artan bir konu uyuşturucu ve artışın bir sebebi de bu sığınmacılarla da ilgilidir. Gerçekçi olalım. Uyuşturucu meselesini nasıl çözeriz? Bal gibi çözeriz. Kandırılmış çocukları, çocuklar da uyuşturucu yakalayıp onları hapse atmak marifet değil. Uyuşturucu baronlarıyla fotoğraf çektirmeyeceğiz ve uyuşturucu baronların hepsini hak ettikleri kodese tıkacağız. Hangi bakanla fotoğrafları olursa olsun. Bu kadar açık. Bunun için paraya da gerek yok. Kararlılığa gerek var. Dediğim o. Tercih meselesi dediğim bu. İstanbul'un da Türkiye'nin de çözülemeyecek bize göre sorunu yoktur. Türkiye öz kaynak zenginliği bakımından, yeraltı yerüstü zenginlik kaynakları, insan gücü kaynağı bakımından dünyanın en ileri ülkesidir. Ben bazen söylüyorum. Cenab-ı Allah bu memlekete her şeyi dört eliyle vermiş, iki eliyle vermiş, bol bol vermiş. Ama insanımızın yüzde sekseni aç açık. Böyle bir şey olamaz. Kabul edilemez. Çalınan, yağmalanan milletin, fakir fukaranın rızkıdır. Fakir fukaranın rızkını kimseye yedirmeyeceğiz. İstanbul için kullanacağız. Yerel yönetimler engelleniyor. Ben şimdi o konulara girmeyeceğim. Belediye başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız ayrıca bir çalışma yapılacak. Ama basit üç örnek vereyim. Yani İstanbul'un ulaşım sorunu da var. Çözülüyor, hızla iyiye gidiyor. Ama mesela taksi meselesini niye engelliyorsun kardeşim? Adam ulaşımı çözecek, dış kredi bulmuş. Yalvar yakar geçen de imzalamış Ataşehir, Ümraniye, Göztepe'yi. Ben de Sayın Bakan aradım, rica ettim. Niye engelliyorsun? Adam kredi bulmuş, onay vermiyor ya, onay vermiyor. Ve ondan sonra kara çalmaya bakıyorlar. Ama buna rağmen bütün belediye başkanlarımız gerçekten başımızı yere düşürmedi. Millet için çalışmaya devam ediyorlar. Melen Barajı ya. Melen Barajı İstanbul'da yarın bir gün, yani isteniyor ki İstanbul'da susuz kalsın, İstanbul'da su sorunu çıksın, biz de buradan C H P'ye, İmamoğlu'na kara çalalım istiyorlar. Melen Barajı İstanbul Milletvekili arkadaşlarımız Ekim ayında mutlaka mecliste tekrar gündeme getireceğimiz bir meseledir. Cumhuriyet Halk Partisi siyaset bana ne verecek diye değil, ben topluma, ben millete ne vereceğim diye siyaset yapan insanlardan oluşan bir partidir.
Mayasında vatan sevgisi, bayrak sevgisi, millet sevgisi vardır. Böyle bakıldığı zaman Cumhuriyet Halk Partili kadroların genel başkanından en yalın üyesine kadar milletvekili, il başkanı, belediye başkanı hep birlikte el ele, omuz omuza bu harami saltanatına son vermekte kararlıyız. İstanbul'u daha yaşanılır, daha huzurlu, dün İ B B'nin bir açılışında söylediğim gibi ah güzel İstanbul diye herkesin böyle içinden gelerek söylediği bir şehir, şehir haline getireceğimize de burada İstanbul halkının önünde, Türkiye'nin önünde söz veriyoruz. Ve hep birlikte e, ilk seçimlerde de e, Türkiye gerçekten halkın iktidarıyla, hak, hukuk ve adaletle buluşacak. Zafer çok yakındır. Çok teşekkür ederim arkadaşlar.